Sevgili gençler, herkese merhabalar. Bir dersimizde daha birlikteyiz. Arkadaşlar, bu dersimizde çözünürlüğe etki eden faktörleri göreceğiz. Birinci faktörümüz çözücü ve çözünen cinsi. Çözücü veya çözünen cinsi değişirse çözünürlük değişir arkadaşlar. Örneğimize dikkat edelim. Arkadaşlar, birinci örnekte 100 gram su, ikinci örnekte 100 gram su var kaplarınızda. Birinci örnekte 15 gram tuz çözebiliyorsunuz en fazla. İkinci örnekte 8 gram şeker çözebiliyorsunuz. Açıklamaya bakalım. T derece sıcaklıkta, yani arkadaşlar her ikisi de aynı sıcaklıkta. Kullanmış olduğunuz çözücü miktarı da aynı, değil mi? Her iki kapta da 100'er gram su kullanıyorsunuz. O halde 100 gram suda en çok 15 gram tuz ama 8 gram şeker çözebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar çözünürlük değişmiş. Neden değişmiş? Çünkü çözünen cinsini değiştirmişsiniz. Birinde tuz, diğerinde ise şeker. Öyleyse sonuç olarak çözünen cinsi değiştiğinde çözünürlük de değişmiştir ifadesini rahatlıkla kullanabiliriz arkadaşlar. Yani çözücü ya da çözünen cinsi değişirse sizin çözünürlüğünüzde ne yapıyor? Gördüğünüz gibi değişiyor arkadaşlar. Evet, gelelim ikinci faktörümüze. İkinci faktör neymiş arkadaşlar? Sıcaklık. Arkadaşlar sıcaklık çözünürlüğü etkileyen çok önemli bir faktördür. Bir maddenin çözünürlüğü ya endotermiktir ya da egzotermiktir. Yani arkadaşlar bir madde çözücüde çözünürken, bu genellikle nedir? Sudur. Bir madde suda çözünürken ya ısı alır ya da ısı açığa çıkar. Isı alıyorsa endotermik çözünme, ısı veriyorsa ya da ısı açığa çıkıyorsa egzotermik çözünme olarak adlandırılır. Bakın hemen kategorize etmişiz ve inceleyelim arkadaşlar. Endotermik çözünme. Saf bir madde çözünürken ısı alıyorsa çözünürlüğü neymiş arkadaşlar? Endotermikmiş. Çözünmesi endotermik olan saf bir X katısının çözünme denklemi aşağıdaki gibi yazılabilir demiş. Yazalım o zaman arkadaşlar. X katımızı biz ne de çözelim? Suda çözelim. Endotermik olduğuna göre çözünürken ne yapacak? Isı alacak, değil mi? O halde artı ısı. Evet, sonra ne yapmış olacak? Bizim bu X katımız suda çözünmüş olacak. Arkadaşlar endotermik bir çözünmede ısının girenler tarafında olduğuna dikkat edin.
Devam edelim. Endotermik çözünmelerde sıcaklık ile çözünürlük doğru orantılıdır arkadaşlar. Yani bu ne demek? Sizin sıcaklığınız artıyorsa maddenizin çözünürlüğü de artıyor demektir. Nasıl bir orantı varmış? Doğru orantı varmış. Evet. Devam edelim notlarımıza. Sudaki çözünürlüğü endotermik olan bir maddenin çözünürlük sıcaklık grafiği aşağıdaki gibidir. Arkadaşlar dikkat edin. Grafiği dikkatle inceleyelim. Bakın sıcaklık arttıkça çözünürlük de ne yapmaktadır? Çözünürlük de artmaktadır arkadaşlar. İşte bu maddenin çözünürlüğü ne diyebiliriz rahatlıkla? Sıcaklıkla doğru orantılı olduğu için, sıcaklık arttıkça çözünürlük de arttığı için endotermik diyebiliriz arkadaşlar. Çok önemli bir bilgi gençler. Soru çözümünde yardımcı olacak. Genellikle katı ve sıvıların altını kalınca çizdim. Katı ve sıvıların çözünürlüğü neymiş arkadaşlar? Endotermikmiş. Yani ısı alanmış. Evet. Hemen geçelim egzotermik çözünmeye. Saf bir madde çözünürken ısı açığa çıkıyorsa çözünürlüğü nedir arkadaşlar? Egzotermiktir. Isı açığa çıkıyorsa. Çözünmesi egzotermik olan saf bir Y katısının çözünme denklemini nasıl yazabiliriz? Arkadaşlar saf Y katımız var. Nerede çözünecek? Suda çözünecek. Çözünsün. Y suda ama bu sırada ısı açığa çıkacak. Egzotermik olan çözünmelerde ısıyı ürünlere yazdığımıza dikkat edin sevgili gençler. Devam edelim. Egzotermik tepkimelerde sıcaklık ile çözünürlük neymiş? Ters orantılıymış. Yani çözünmesi egzotermik olan bir maddenin ben sıcaklığını artırırsam bu maddenin çözünürlüğü azalırmış. Nasıl bir orantı varmış? Ters orantı varmış. Evet, notlarımıza devam edelim. Sudaki çözünürlüğü egzotermik olan bir maddenin çözünürlük sıcaklık grafiği aşağıda verilmiştir. Bakın arkadaşlar, çözünürlüğü egzotermik olan bir maddenin siz sıcaklığını artırırsanız çözünürlüğünün azaldığına dikkat edin arkadaşlar. Evet. Bazı katı ve sıvıların çözünürlüğü neymiş arkadaşlar? Egzotermikmiş. Bazı katı ve sıvıların çözünürlüğü egzotermikmiş. Ancak arkadaşlar gazların çözünürlüğü kesin egzotermiktir. Evet.
Neymiş gazların çözünürlüğü? Kesin egzotermikmiş arkadaşlar. Ancak bazı katı ve sıvıların da çözünürlüğünün egzotermik olabildiğine dikkat edeceğiz. Gazların çözünürlüğü arkadaşlar egzotermiktir notunu zaten düşmüşüz. Egzotermik çözünme sırasında, bu önemli, düzeltiyorum. Endotermik. Endotermik çözünme sırasında arkadaşlar çözelti soğur. Niye? Çünkü madde çevreden ısı alır. Isı alarak çözünecek ya endotermik. O zaman çevreyi ne yapar? Çözeltiyi ne yapar? Soğutur. Ama tam tersine egzotermik çözünmede ise arkadaşlar çözelti ısınır. Niye ısınır? Çünkü çözünme sırasında ısı açığa çıkmaktadır. Açığa çıkan bu ısı da çözeltinizi ne yapar? Elbette ısıtır. Yani bir odanın içerisindeki sobayı düşünün. Siz sobayı yaktığınızda ne olacaktır? O da doğal olarak ısı açığa çıktığı için ısınmaya başlayacaktır. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiş ve dikkat ederseniz potasyum iyodür tuzu, sodyum nitrat tuzu, potasyum nitrat tuzu ya da potasyum klorür tuzunun çözünürlükleri ne arkadaşlar? Sürekli sıcaklıkla arttığı için endotermik bu katıların, yani tuzların. Ama sezyum sülfata bakın arkadaşlar. Sezyum sülfatın tam tersine çözünürlüğü ne? Egzotermik. Çünkü sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalmış. Buradan şunu anlıyoruz. Demek ki genellikle katıların çözünürlüğü endotermik. Yani ısı alan. Sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artmış. Ama öyle katılar var ki ya da öyle tuzlar var ki arkadaşlar çözünürlüğü ne? Egzotermik. Biz işi pratiğe dökelim arkadaşlar. Size bir grafik verildiğinde ne grafiği? Çözünürlük, sıcaklık grafiği. Bir tane daha grafik çizeceğim. Çözünürlük, sıcaklık grafiği. Eğer arkadaşlar sizin eğriniz yukarıya doğruysa endotermik. Eğer sizin eğriniz aşağıya doğruysa egzotermik. Böyle de ne yapabilirsiniz? Şifreleyebilirsiniz. Öğrenci böyle pratiklikleri sever. Evet. Olmazsa olmazımız arkadaşlar bizim geleneğimiz değil mi? Video derslerimizde yorum sayfası. Çünkü arkadaşlar neyi nasıl yorumlayacağımızı iyi bilirsek soru çözümlerinde hiç zorlanmayız. Öyle değil mi? Bakalım birinci yorumumuz neymiş? Arkadaşlar bize bir grafik verilmiş. Yukarıdaki grafik bir X katısının sıcaklık ile çözünürlüğüne aitmiş. Evet, o halde hemen yan tarafa yorumlara başlamış. X'in çözünürlüğü. Arkadaşlar grafik yukarı doğru değil mi? Grafik yukarı doğruysa o zaman bizim X'in çözünürlüğü endotermiktir. Ya da şunu da söyleyebilirsiniz. Sıcaklık arttıkça çözünürlüğünüz ne yapıyor? Artıyor arkadaşlar. O halde birinci yorumum X'in çözünürlüğü endotermik.
Endotermik. Evet, bir de yazabilirsek. Evet, tahtamız kaymazsa tamam. Başardık. Arkadaşlar bu grafiği yorumlamak çok önemli. Bakın ben çiziyorum. Şu eğri boyunca arkadaşlar bu eğrinin üzerinde almış olduğunuz her noktada çözeltimiz doygun arkadaşlar. Eğrinin altındaki çizmiş olduğum her bölgede çözeltiniz doymamış. Eğrinin altında. Eğrinin üzerinde her bölgede çözeltiniz aşırı doymuş. Aşırı doymuş çözeltiler kararsızdır. Bir süre sonra çökme gözlenir. Yorumlarımızı yapalım. Çözelti A noktasında. Arkadaşlar A noktası nerede? A noktası aşırı doymuş bölgede. O halde çözelti A noktasında arkadaşlar aşırı doymuş. Aşırı doymuş. Çözelti B noktasında. B noktasına bakıyorum, tam eğrinin üzerinde. O halde çözeltimiz B noktasında doygundur ya da doymuştur. Evet. Çözeltimiz C noktasında. Arkadaşlar C noktası eğrinin altında kalmakta. Yani doymamış bölgede. O halde çözeltimiz bu bölgede doymamış. Evet. Peki A noktasında demiş, ne gözlenir? A noktasında aşırı doygun bir çözelti elinde olduğu için elbette bir süre sonra çökme gözlenir. A noktasında çökme gözlenir. C noktasındaki doymamış bir çözeltinin sıcaklığı düşürülürse çözelti. Çok güzel. Evet. İşte önemli bir yorum daha. Öğrencilerim dikkatli takip ediyor. Arkadaşlar C noktasında sizin çözeltiniz ne? Sizin çözeltiniz doymamış. Peki ben bu çözeltinin sıcaklığını düşürmeye başlarsam, bakın takip edin. Tak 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 geliyorum. Aha, çözelti ne oldu? Eğri üzerine geldi, doygun oldu. Ben sıcaklığı daha da düşürürsem çözeltim aşırı doymuş hale gelebilir. Hatta bir miktar çökme dahi gözlenebilir. O halde çözelti doygunluğa ulaşabilir yazabilir miyim? Evet. Çözelti doygunluğa ulaşabilir. Ulaşabilir. Evet, yazmayı başardık. Güzel. Bunlar çok önemli yorumlar gençler. Göreceksiniz karşınıza mutlaka soru çözerken, deneme sınavlarında, belki de önümüzdeki yıl gireceğiniz üniversite sınavında karşınıza çıkabilecek.
Evet, ikinci yorum arkadaşlar. Yukarıda saf bir Y maddesine ait çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiştir. Bu grafikte arkadaşlar eğri nereye doğru? Aşağıya doğru. Eğri aşağıya doğruysa o zaman her şeyden önce bu Y'nin çözünürlüğü ne? Egzotermik. O halde Y maddesinin çözünürlüğü egzotermiktir. Termiktir. Evet. Çözelti A noktasında. Çözelti A noktasında arkadaşlar eğrinin üzerinde, değil mi? Eğrimizin üzerinde olduğuna göre A noktasında çözelti aşırı doygundur. Pardon, evet. Aşırı doygun. Tamam. Devam edelim. Çözelti B noktasında. B noktası nerede? Tam da eğrimin üzerinde. Eğrinin üzerinde aldığım her noktada çözelti nedir? Çözelti doygun ya da doymuştur. Çözelti C noktasında. C noktası arkadaşlar eğrinin altında. O halde çözelti C noktasında nedir? Doymamıştır. Hala bu noktada, bu sıcaklıkta madde çözebilirsiniz. Doymamış bir Y çözeltisini doygun hale getirmek için. Şimdi ben doygun hale getirmek için şu eğrinin üzerine gelmem lazım. Doğru mu arkadaşlar? Bu eğrinin üzerine gelmem lazım ise doymamış bir Y çözeltisi C noktasında ya da bu eğrinin altında olacaktır. Benim ne yapmam lazım? Bu eğriye doğru gelmem için sıcaklığı artırmam lazım. Eğer sıcaklığı artırırsam ne olacak? Çözelti doygun hale gelecek. O halde yazıyorum. Sıcaklık artırılmalıdır. Artırılmalı. Dikkat edin arkadaşlar. Neden? Çünkü egzotermik Y'nin çözünürlüğü egzotermik olduğu için sıcaklık arttıkça çözünürlük azalacaktır. Elinizde doymamış bir çözelti varsa siz sıcaklığı artırdığınızda çözünürlüğü azalacağı için bu çözeltiyi siz doygun hale ne yapabileceksiniz? Getirebileceksiniz arkadaşlar. Evet. Yine artık yavaş yavaş gelenek halini almaya başladı. Önce arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir model soru çözüyoruz. Bunun ışığında diğer sorularımızı çözüyoruz arkadaşlar. Evet, sorumuz şöyle gözümüzün önünde olsun. Hemen sorumuza bir göz atalım. Saf X ve Y maddelerinin çözünürlük sıcaklık grafiği yukarıda verilmiştir. Tamam, çözünürlük sıcaklık grafiğimiz var. Bizden ne istiyor? Hemen sorumuzu, evet. Hangileri demiş? Kesinlikle doğrudur demiş. O zaman ben her bir öncüle ne yapacağım? Arkadaşlar şüpheyle yaklaşacağım. Önce grafiğimizi yorumlayalım mı? X'te eğri yukarı doğru. Eğri yukarı doğruysa endo.
X'in çözünürlüğü endotermik. Y'de eğri aşağıya doğru. O zaman çözünürlüğü egzotermik. Tamam. O halde şimdi öncülleri okuyalım. Buna göre X'in çözünürlüğü endotermik. Evet, Y'ninki ise egzotermiktir. Kesin doğru. İtiraz olan var mı? X bir katıdır. Arkadaşlar şimdi doğru. X'in genel olarak bir katı olduğu kanısına varabiliriz. Çünkü çözünürlüğü endotermik. Ama sıvıların da genellikle çözünürlüğünün endotermik olduğunu öğrendik. Bakın notlarınıza, değil mi? Ha. O halde bunda bir kesinlik yok. X bir sıvı da olabilir. Başka ne demiş? Y bir gazdır demiş. Tamam, Y'nin çözünürlüğü ne? Egzotermik. Gazların çözünürlüğü gerçekten egzotermiktir. Ama ben öğrendim ki bazı katı ve sıvıların da çözünürlüğü egzotermik. Ve öyleyse Y'nin bir gaz olduğuna dair kesin bir kanıt yok. T derecede demiş, X ve Y'nin çözünürlükleri eşittir demiş. Bakalım T dereceye. T derecede gerçekten de eğri kesişmiş. Bu eğriler kesiştiğine göre çözünürlükleri nedir? Bu noktada eşittir arkadaşlar. Grafik bize bunu rahatlıkla söylüyor, değil mi? O halde bu sorumuzun doğru cevabı nedir? 1 ve 4'tür arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar geçelim diğer sorularımıza. Model sorumuzu çözdük. Bakalım hangi sorular karşımıza çıkacak. Altıncı sorumuz. Güzel. X katısının suda çözünmesi endotermiktir. Ben hemen o halde X katıma ait, bakın daha soruya geçmeden endotermikse grafik ne olacak? Yukarıya doğru olacak. Buna göre X katısının çözünme tepkimesi endotermik olduğuna göre arkadaşlar ısı nerede olacak? Isı alıyor ya. Bunu öğrendik. Girenlerde olacak. Bakalım doğru mu yazmış? Katıyı suda çözmüş, tamam, ama ısı açığa çıkar demiş. İyi de endotermik çözünmelerde ısı açığa çıkmaz ki. Isı alınır. Bu yanlış. Çözünürlük sıcaklık grafiği şeklindedir. Tamam, buna itirazım yok. Bakın sıcaklık arttıkça çözünürlük de artmış. Yani endo ya da pratik söylemde grafik eğrimiz yukarı doğru. Tamam. X'in çözünmesi sırasında çözeltinin sıcaklığı düşer. Buna doğru dedik. Evet arkadaşlar, şimdi endotermik olduğu için çevreden ısı alacak. Isı aldığı için çevreyi yani çözeltiyi soğutacak. Bunun yorumunu yapmıştık değil mi? O halde üçüncüsü de doğru mu? Evet doğru. Çözeltiyi soğutur. Ama bizden yanlışı istemiş. Hangisi yanlış oldu? Yalnız bir yanlış oldu arkadaşlar. Evet. Gelelim diğer sorumuza.
Yedinci sorumuz. Yedinci sorumuz da şöyle gözümüzün önünde olsun. Evet. Bu kez X katısının çözünmesi egzotermikmiş. Öyleyse ben hemen grafiğimi daha soruya geçmeden çiziyorum. Çözünürlük sıcaklık grafiği. Ne olacak? Eğrim aşağıya doğru olacak. Egzotermik ya. Tamam. Buna göre X katısının çözünme tepkimesi katıyı suda çözmüş ve sonra ne demiş arkadaşlar? Isı aldığını iddia etmiş şeklindedir. Bu egzotermikse arkadaşlar ne olacak? Açığa ısı çıkacak, değil mi? Açığa ısı çıkması ne demek? Ben ısıyı ürünlerde göstereceğim demek. Ama nerede göstermiş? Girenlerde göstermiş. Öyleyse bu ifade doğru olamaz. Çözünürlük sıcaklık grafiği. Tabii ki sıcaklık arttıkça senin çözünürlüğün azalacak. Çünkü sıcaklıkla çözünürlük egzotermik çözünmelerde ters orantılı. Ya da eğrim aşağıya doğru. X'in çözünmesi sırasında çözeltinin sıcaklığı artar. Bu çok doğal. Çünkü egzotermik olduğu için çözünme sırasında ısı açığa çıkar. Açığa çıkan bu ısı da çözeltinizi ısıtır. Doğru cevabım ne oldu? 2 ve 3. Yani arkadaşlar D şıkkı. Evet. Devam edelim gençler. İşte bir örnek sorumuz. Bir tuzun çözünürlük sıcaklık değişimi grafikteki gibidir. Bu tuz ile ilgili hangileri doğrudur? Bakıyorum arkadaşlar, eğri aşağıya doğru. Evet, bildiniz. Yani bu tuzun çözünürlüğü nedir arkadaşlar? Egzotermiktir. Suda çözündüğünde ısı açığa çıkar. Evet, suda çözündüğünde ne yapar? Isı açığa çıkar çünkü egzotermik. 50 derecedeki doygun çözeltisi 20 dereceye soğutulursa bir miktar çökme gözlenir. Şimdi 50 derecedeki doygun çözelti diyor. Doygun çözelti dediğine göre demek ki ben eğrinin üzerinde bir nokta alacağım. 20 dereceye soğutulursa diyor. Ben şimdi 20 dereceye soğutma ne demek? Sıcaklığı düşürme demek. Nereye geldim ben? Eğrinin altına geldim. Ama hani eğrinin altında çözelti doymamıştı? Doymamış bir çözeltide maddenin çökmesi beklenir mi arkadaşlar? Zaten doymamış bu çözelti. Hala siz madde çözebiliyorsunuz. Yanlış. Çözünürlüğü sıcaklık arttıkça azalır. Evet, egzotermik tepkimelerinin sıcaklığıyla çözünürlüğü ters orantılıdır. Tabii ki sıcaklık arttıkça çözünürlük azalır. O halde doğru cevabım ne oldu arkadaşlar? 1 ve 3 oldu. Evet gençler, gelelim 8. sorumuza.
Evet. Bir tuzun çözünürlük sıcaklık değişimi grafikteki gibidir. Bu tuzun farklı derişimlerdeki X, Y, Z çözeltileri için hangileri doğrudur? X doygundur. X eğri üzerinde olduğu için doygundur. Y kararsızdır. Eğrinin üzerindeki bölgede olduğu için aşırı doymuştur. Aşırı doymuş olan çözeltiler nedir? Kararsızdır. Z doymamıştır. Eğrinin altındaki bölgede olduğu için Z ne yapmıştır? Arkadaşlar doymamıştır. O halde her üç ifade de nedir? Doğrudur. Evet. Gelelim arkadaşlar diğer sorumuza. Kaçıncı sorumuz oldu? Dokuzuncu sorumuz oldu. Bakalım dokuzuncu soruda bizden ne istemiş? Saf X ve Y katılarının çözünürlük sıcaklık grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre X ve Y ile ilgili X'te arkadaşlar eğri yukarı doğru. O halde hemen yazdım. Endotermik çözünürlüğü. Y'de eğri aşağıya doğru. O zaman çözünürlük ne? Egzotermik. Tamam. X'in suda çözünme denklemi. X katısı ısı almış, ne yapmış? Zaten söylemiş. Suda çözmüş ve X suda demiş. Doğru mu? Tabii ki doğru. Çünkü endotermik olduğu için ısıyı tabii ki girenlerde yazacak. Y'nin suda çözünmesi egzotermiktir. Doğru mu? Evet doğru. X ve Y'nin yüksek sıcaklıklardaki çözeltileri soğutulursa sadece X çökelir demiş. Yüksek bir sıcaklık aldım. Ben bunları soğutmaya başladım. X'in doygun çözeltisini aldım. Soğutmaya başladım. Ne oldu? X'in üzerindeki bir bölge oldu. O zaman X yavaş yavaş ne yapmaya başladı? Aşırı doymuş olduğu için çökelmeye başladı. Ama Y için bakıyorum. Arkadaşlar dikkatle takip edin. Y'nin doygun çözeltisini aldım. Ne yapmaya başladım? Sıcaklığı düşürmeye başladım. Ama Y'de eğrinin altında kaldı. Dikkat ettiniz mi? Yani Y çözeltisi ne oldu? Doymamış oldu. Doymamış bir çözeltide de çökelme bekleyemezsiniz. O halde ne çökelmeye başlar sürekli? X çökelmeye başlar. Öyleyse doğru cevabımız ne olur? Elbette doğru cevabımız arkadaşlar E şıkkı olur. Evet. Bu kadar yeterli mi gençler? Peki yeterli der gibisiniz. O halde ben de size katılıyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Ne yapıyorsunuz? Tabii ki mutlaka notlarımızı alıyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.